Küçük bir trollemenin ardından sizlerleyiz. Scudetto Yarışı'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Ata ile birlikte Serie A'da haftanın oynanan karşılaşmalarını konuşacağız. Şampiyonluğa bir kala bir hafta içi maçına bir daha ek sürüklendi. Serie A'nın şampiyonluğu üç gün daha bekliyor. Biz de bütün bu gelişmeleri Atahan'la birlikte konuşacağız. Hoş geldin Atahan, nasılsın?
Hoş bulduk Mert Hocam. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Seni gördük, daha iyi olduk. Farkındaysan birileri yine kaçtı. Yok seyahatteyim, yok bilmem ne deyim.
<laughs>
Agnelli ile gizli toplantılar yapıyor. Tatil ayağına bize yediriyor. Biz de yazıyoruz bunları deftere.
Valla Mert Hocam ben artık toplantıyı falan geçtim. Bence bunlar ciddi ciddi şeyi konuşmaya başladılar. Ya biz niye hiç maç kazanamıyoruz acaba bir problem mi var falan. Bence artık buna başladılar yani.
Peki sence niye kazanamıyorlar? Ha? Yani ne düşünüyorsun skora? Bologna bir, Juventus bir.
Ee, öncelikli olarak hemen söyleyeyim. Bir, bir teknik direktörleri yok. Bu çok büyük bir problem. Hani teknik direktör olmadan olmaz. Olması gerek. Ee, aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum. Juventus'un e, takım içi bir lideri yok. Bu da çok büyük bir eksik. Yani işler kötü gittiği zaman takımı toplayacak, onlara bir azar çekecek bir abiye. Yani bir tane ama bakın kesinlikle daha fazla değil. Bir tane.
O fazla gerek yok.
İhtiyaç ihtiyaç e, oluyor.
Fazla.
Yani mesela Chiellini olsaydı o bunu çok iyi şekilde yapardı. Yani Chiellini adam yürüyen Juventus.
Hı.
Ha, ama Bonucci bu bayrağı devralamadı ondan. Hani öyle söyleyeyim. Oyun olarak zaten Juventus konuşmaya gerek yok. Çünkü futbol oynamıyorlar. Yani Chiesa'ya yazık oluyor. Locatelli'ye yazık oluyor. Biraz da Kostic'e. Kalanlar Allah korusun. Öyle diyelim. E, bir de tabii şöyle bir olay var. Juventus'ta zaten bu sezon Vlahovic inanılmaz formsuz. Bu bir gerçek. Ligin ilk devresi Milik fena değildi. Güzel goller attı. Hani ekmeğini taştan çıkardı ama ikinci devre Milik de formsuz. E, üstüne bu binince e, şu an Di Maria'da yanlış hatırlamıyorsam sakat da hatta. Şu an bütün yük Chiesa'nın üstünde ve abi Bologna deplasmanından bir adamla çıkamazsınız. Yani o kadar da değil.
Hı. Çıkamadılar da zaten. Locatelli daha getirecek. Göreceğiz. Ee, sana o zaman direkt şeyi sormak istiyorum. Aslında e, Inter Lazio ile başlamak istiyorum. Çünkü şampiyonluğu etkileyen maçlardan biriydi. Gündüz maçında Inter e, Lazio üç bir ile geçti.
Ligin zirvesini karıştıracak bu maçtı. Çünkü bu maçla birlikte Napoli e, kazanması halinde şampiyonluğunu ilan ediyordu. Lazio'nun puan kaybetmesi durumunda. E, Lazio puanı kaybetti. Fırsatı altın tesiste Napoli'ye sundu. Ona biraz sonra geleceğiz. Ama e, Inter bu galibiyetle birlikte e, ilk dörde daha çok sıkı sıkıya e, bağlanmış durumda. Inter, Milan, Roma, Juventus geliyorlar. Lazio'nun ikinciliği garanti değil gibi. E, Lazio kend, sadece şampiyon, zaten şampiyonluğu zordu da hani bu mağlubiyette Napoli'nin kupayı alamamasını değil, daha çok kendi ikinciliğinde riske atmış olduğu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya sana kesinlikle katılıyorum. Ama yani şimdi şöyle bir gerçek de var. Sadece Milan programında da aşağı yukarı Lazio'yu birazcık konuşmuştuk. Ya ben söyledim ki ben Inter'in Lazio'yu yeneceğini ve Lazio'nun bu sonuçla birlikte biraz aşağılara doğru gitmeye başlayacağını düşünüyordum ki ilk tahminime doğru çıktı. Inter Lazio'yu yendi. Yani Lazio'nun gücü yetmiyor. Ya bu çok açık, çok bariz. Gücü yetmedi Inter'e ki e bunu da yani normal karşılayabiliriz. Çünkü Lazio e, yetenek yelpazesi olarak sınırlı bir takım. Milinkovic-Savic var. E, Luis Alberto'su var. Immobile bu sezon bir var bir yok. Sürekli sakat. Artık o da belli bir yaş, otuz iki otuz üç yaşına geldi. Yapacak bir şey yok yani. Bir futbolcunun tam olarak elinde olan bir şey değil bu. E, Pedro desek otuz dört otuz beş yaşında. Zaccagni meh. Yok yani bu kadar. Yani Lazio bu. Bana kalırsa hani e, Sarri normalde ben beğenen bir insan değilimdir, futbol sever değilimdir ama ya bence bu sezon e, Lazio adına benim gözümde beklentinin üstüne çıkmayı başardı. Ya bu maç genelinde de yani Inter tarafında ya zaten Empoli maçı öncesi artık dedik yani Empoli ile birlikte artık bir seri başlar. Evet, Empoli kazanıldı. Şimdi Lazio da kazanıldı. ikide iki. Ya ben bunun e, üçte üçte olacağını düşünüyorum. Inter yavaş yavaş tek tek kendine geliyor. Onlar da son haftaya kadar ilk dördü kovalayacaklardır. Ama bu maç gerçekten zirveyi inanılmaz derecede karıştırdı. Hatta yani Atalanta'nın Torino deplasmanında kazanmasıyla o bile bir nevi potaya dahil oldu. Yani çok fantastik son bizi bekliyor.
Kesinlikle öyle. İş iyice e, tuhaf bir yere doğru gitti. Napoli elinin tersiyle itti. bir sıfır öne geçti. Maçın son bölümlerinde e, Salernitana'nın sürpriz golü, Ochoa'nın devleşmesi bölümü son canavarıyla birlikte Salernitana bir puanı kopardı. Ezeli biliyorsun bölgesel rakipler Napoli Salernitana e, çelmeyi taktı. E, hafta içine kaldı. E, nasıl değerlendiriyorsun bu maçı? E, Maradona şehri hazır bir şekilde bekliyordu. Napoli şampiyonluk dağına erken başlamıştı. E, hafta içi deplasman maçı var. E, iş biraz sekteye uğradı.
Ya Napoli maça baskılı başladı ama Napoli son haftalarda pek <clears throat> üretemiyor. Ya top sürekli Napoli'nin ayağında, doğru. Ya bu evet, iyi pas yapıyorlar. Ya bu da tamam. Ama topu üçüncü bölgeye taşıdıkları zaman bir durgunluk var Napoli'de. Bir tıkanma var. Yani artık e, rehavet diyebiliriz buna. Ya çünkü iş bitti. Ya Napoli altıda sıfır yapacak. Lazio altıda altı yapacak ki Lazio şampiyon. Abi olmaz. Olmaz. Yani Napoli on dokuzda çıksın son altı maçına bir puan alır. Ya bunun imkansız yani. Ya o yüzden ben tamamen rehavete vuruyorum. Yani başka çünkü dediğim gibi bir açıklaması yok. Biz bu takımın, Napoli takımının e, ilk yirmi beş hafta neler yaptığını gördük çünkü. Ya bu yüzden e, başka bir şey diyemiyorum. Artı senin de söylediğin gibi bölgesel olarak rakipler, yani kimse bunu istemez. Yani biz Milanlar olarak yani ne bileyim ister miyiz mesela Inter'in bizden puan alıp şampiyonluğunu o şekilde ilan ettiği?
Evet.
Yani kimse istemez bunu. Ya bu yüzden Salernitana'yı da ben takdir ediyorum. Yani işlerini kolaylaştırmadı Napoli'nin kesinlikle. Yok şampiyon olacakmış da bilmem neymiş de. Ellerinden geleni yaptılar. Kutluyorum yani gerçekten. Güzel mücadele verdiler. Napoli'ye tekrar döneceğimiz zaman ya dediğim gibi Mert Hocam, rehavet, bariz ve tıkanıklık var. Bu tıkanıklık e, yani artık bir önemi olmayan bir tıkanıklık. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Milan, e, şey Napoli yok. İtalya Kupası'nda da yoklar. E, geriye bir lig kaldı. Artık zaten önümüzdeki sezonun bile planlamasına başlamışlardır. E, çünkü Napoli bu konuda da e, inanılmaz iyi bir takım. Futbol akıllı iyi çalışıyor Napoli'nin. E, eksiklerini çok erken giderip transferler, işte kamplar çoktan ayarlamışlardır. Yani söyle bu yani nasıl desem Salernitana'nın bir puan çıkardığı bir maç oldu. Yani ben Napoli'nin puan kaybı dahi görmüyorum bunu. E çünkü bitti lig Napoli için.
Ben de aynı fikirdeyim seninle. Son uzatmaları sayıyor Napoli diyelim. Fiorentina flash bir skora imza attı. Sampdoria'yı beş sıfırla geçti. beş gol bir galibiyet bekliyor muydu?
beş golle bir galibiyet <clears throat> kesinlikle beklemiyordum. Ee, ama artık Sampdoria için de yani maalesef taraftar da kusura bakmasın, Serie B'nin yeni takımı Sampdoria. Ee, ezeli rakiplerinin yanına gittiler. Bu da maalesef böyle bir gerçek. Yani çok dramatik ya. Sampdoria adına ben şahsen üzülüyorum. Yani çünkü geçen yıl ezeli rakibiniz küme düştü. Siz taraftarlı olarak hatta şey yaptınız, nasıl desem, ufak çaplı bir gösteri yaptınız.
Ha, tabut yaptınız.
Aynen, tabut yaptınız. Ee, rakibinizin bayrağını, bayrağını demeyeyim de hani takım sembolü olan bir şeyle hani onu süslediniz ve taşıdınız. Arkasından siz yanına gidiyorsunuz. Yani üzücü, gerçekten üzücü. Ya Fiorentina tarafına döndüğümüz zaman yani Mert Hocam, evet bu maçı Fiorentina beş sıfır kazanmış olabilir ama ya bana göre Serie A için sezonun ya en büyük hayal kırıklıklarından biri Fiorentina ya. Ya çünkü E, yani zirvedeki takımlar işte Napoli'yi dışarıda tutacağım. Lazio, Milan, Juventus, Inter, Atalanta. Hiçbiri ve e, Roma hiçbiri doğru düzgün kazanamıyor ve bir seri yapamıyorken ya Fiorentina'nın bence ilk dördü zorlaması gerekiyordu. Çok uzakta kaldılar.
Hı hı. O gol oruçlarının acısını Sampdoria'dan çıkarıyorlar gibi gözüktü.
Evet. Ya artık Fiorentina'nın da ligde bir hedefi kalmadı. Konferans Ligi yarı finali öncesi antrenman maçları yapıyorlar diyelim.
Hı hı. Ee, bu sayede konferansın en güçlü adaylarından biri. Ee, Atalanta'ya geçelim. Atalanta Gasperini öğrencileri Juric'in öğrencilerini Torino'yu iki bir ile geçti. Ee, Atalanta hani ah dövünüyordur sezon başında ki e, bazı kayıplarına, daha doğrusu sezonun ortasındaki bazı kayıplarına hakikaten ilk, ilk dördü elinin tersiyle verdi çünkü.
Ya bu Torino Atalanta maçı e, öncelikli olarak çok ilginç bir maçtı. Atalanta ilk başta öne geçtikten sonra kendi nasıl desem sakin bir maç oldu. Atalanta öne geçti ve Torino Atalanta oldu. Sonra Atalanta Torino oldu. Yani bu da hani ilginç bir maçtı. Atalanta böyle e, alan daraltıyor, iyi alan savunması yapıyor. Torino kalabalık şekilde hücum etmeye çalışıyor. Yani o, o yüzden e, oldukça ilginçti. Ya bu maçla da ilgili aslında söyleyecek bir şey yok. Direkt Torino'nun gücü yetmedi diyebilirim. Ya çünkü yaratıcılıktan uzak bir takım Torino. Ya bu, bu konuda yani Juric'i de suçlamıyorum. Abi eldeki malzeme bu. Ya mesela Sanabria maçta isteneni veremedi. Torino'nun forveti. Onu çıkardı oyundan Juric. Çünkü hani iyi bir performans yok ortada. Yerini aldı adam Pellegrini. Abi yani Pellegri'den ne bekliyoruz ki yani Torino'nun düşün yedek forveti Pellegrini. Hani medet umulacak adam o. E böyle olunca zaten yani gücünün yetmemesi çok normal. E, ki aslında puanı da koparacaktı ama hatta maçtan sonra sana da bahsetmiştim. Zapata. Zapata'nın golünü gördün mü bilmiyorum. E, harika harika bir gol attı.
Efsane.
Yani ya insana şu dokunuyor Mert Hocam. Şimdi ben e, anlatmıştım. Ya şimdi Atalanta'nın santrafor hücum rotasyonuna bakıyoruz. Zapata var. Evet. Yani çok sık sakatlanan bir isim ama var. Olduğunda neler yapabileceğini hepimiz biliyoruz. E, Luis Muriel evet otuz iki otuz üç yaşına geldi ama şut tekniği ve pasörlüğü hala olan bir adam. Hani Zapata, Luis Muriel, Højlund'u aldılar. Yani geçen yaz. Hani e, fakir alandı. Öyle diyelim Højlund için tam olarak. Üstüne bir de üç beş iki oynadıkları zaman ki Gasperini'nin tercih ettiği bir formasyon. E, Lookman'ı çift santraforda gezgin olarak kullanabiliyor. Ya abi şu santraforlara baksana ya. Ya Atalanta'dan bahsediyoruz. Milan'ınkilere bakalım. Giroud.
Bu kadar.
Sakat İbrahimovic ve kronik Origi.
Bitti. Abi ya insan gerçekten üzülüyor ya. Ya yani bir de yani nasıl desem Atalanta transfere böyle deli bütçe ayıran bir takım değil. on milyon on beş milyon tarzı takılan bir takım. Abi bu adamın on on beş aldığı adamları sen niye alamıyorsun? Ya da şöyle diyeyim. Hadi almadın. Diyelim gerçekten sen de fark ettin mesela Højlund'u, e, Lookman'ı almadın. Daha iyisini getir abi. Daha iyisini getir. Bana Origi getirme. Ya bana en azından eski takımında düzenli ilk on bir oyuncusu olmuş bir adam getir. Yani Giroud evet mücadeleci bir oyuncu. Elinden geleni yapıyor. Ama o da mesela Arsenal olsun, Chelsea olsun ya düzenli ilk on bir oyuncusu değildi. Ya bunlar bana çok komik geliyorlar. Ya biliyorum biraz Milan'a kaydım da hani gerçekten sinirlerim bozuluyor. Ya Atalanta e, Zapata'nın ekstra oyunuyla, golüyle çok iyi bir galibiyet aldı ve yarışta ben de varım dedi. Ya dediğim gibi Atalanta'nın da bu potaya gelmesiyle yarış daha da güzelleşecek.
O zaman Milan demişken Milan'a geçelim istersen. Roma'da Roma'nın kabus oyununa Milan da ayak uydurdu. Sadece Milan'da konuştuğumuz gibi, senin dediğin gibi otobüs Roma'ya karşı yan pas Milan puanları birer golle paylaştılar. Ee, çok konuştuk o maçta ama gene de burada ek- eklemek istediğin var mı?
Yani çok korkunç bir maçtı. Gerçekten hani nasıl desem e, Roma taraftarı da yani Milan taraftarı da davacı olsa kazanırlar. Öyle bir maçtı. Diyecek hiçbir şey yok. Bakın gerçekten diyecek hiçbir şey yok. Hani nasıl desem kötü bir oyun olabilir. Kötü gününüzde olabilirsiniz. Bu nasıl olabilir? Örnek veriyorum. üçe birde gol kaçırırsınız. Ya da e, kaleciden dönen topu tamamlayamazsınız. Maçta böyle şeyler bile yok.
Değil mi?
Bunlar bile yoktu. Hani hani tam şey ya böyle hakem son düdüğü çaldı. İşte doksan artı yedide. Hani birinin şey falan demesini bekledim ben. Beyler haftaya yine aynı saatte yapalım, iyi oluyor, iyi tarattık. Abi yani yan pas geri pas, yan pas geri pas, yan pas geri pas, yan pas geri pas. Abi ne yapıyorsunuz ya? Ya ne yapıyorsunuz yani Allah aşkına? Bu kadar bu kadar olmaz ya. Neyin peşindesiniz abi? Ne yapmaya çalışıyorsunuz insanlara, seyirciye, taraftara? Rezillik. Başka hiçbir şey değil. Rezillik. Bu maçla ilgili başka diyecek hani maç için, maç içi diyecek hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şey de yok burada.
Berbat bir hakem vardı, onu da ekleyeceğim. O da sahada olan yirmi iki kişiye ayak uydurdu. İlk yarı Matic'i atması gerekiyordu, atamadı. Bu kadar. Bu maçla ilgili diyecek başka hiçbir şeyim yok.
Başka zaten maçla ilgili konuşacak bir şey de yok zaten. Ee, ağzına sağlık. O zaman oynanacak maçlara geçelim. Juventus Lecce karşılaşmasına ne diyorsun?
Yani Juventus bir sıfır kazanır diyorum.
Dur, iki olmaz zaten.
Yok, iki çok. Saçmalama. Kendine gel.
Atalanta Spezia.
Atalanta kazanır.
Ee, Salernitana Fiorentina.
Bol gol bekliyorum bu maçta.
Monza Roma.
Monza kaybetmez.
Hadi bakalım. Monza büyük takımların belalısı olabilmeye devam edecek mi?
Edecek.
Lazio Sassuolo. Sence Lazio burada kesinlikle şampiyonluk için bu ipi bırakır mı yoksa bu hafta da kazanır mı?
Ee, ben Sassuolo'nun kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hatta Sassuolo'nun kazanacağını düşünüyorum. Öyle söyleyeyim.
Ben de Lazio'nun kazanacağını düşünüyorum bu hafta.
Sassuolo'yu Sassuolo'yu e, Empoli karşısında oldukça beğendim. on kişi kaldılar. Pinamonti oyundan atıldı. Buna rağmen pes etmediler. bir sıfır gerideydiler aynı zamanda ve maçı iki bir çevirmeyi başardılar. Ya ben bu gazla üstüne bir de rakibi inanılmaz moralsiz bir Lazio'yken ve Lazio'nun zaten dengesiz bir takım olduğunu biliyoruz. Ben Sassuolo'dan sürpriz bekliyorum.
Hadi bakalım. Ben de Lazio galibiyeti bekliyorum. Ee, Milan Cremonese.
Milan bu maçı kazanır. Milan bu maçı kazanır. Neden? Çünkü Cremonese pozitif futbol oynamaya çalışan bir takım. Hani en azından seyir zevki sunalım bari kafasında olan bir takım.
Nasıl düşüyoruz?
E Milan'ı zaten Milan'ı zaten biliyoruz. Böyle takım olsun da karşılayayım, çıkayım, karşılayayım, çıkayım, parçalayayım. Bayılıyor. Ha, o yüzden ben şu maçta şöyle bir üç sıfır gibi bir Milan galibiyeti bekliyorum.
Hı hı. Ee, Verona Inter artık Inzaghi hocam burada da herhalde yani takılmaz.
Vallahi Mert Hocam bir şey diyemiyorum. Ee, Verona çok zorluyor kümeden çıkmak için. Yani ben bu ligde kalacağımı diyorlar. Ya bu adamlar büyük ihtimalle maçtan önce soyunma odasından sahaya gelirken mermer falan tokatlıyorlar yani. Ya bu takım direkt düşecekti. Nereye kadar getirmeyi başardılar? Helal olsun öncelikle hepsine. Ya gerçekten e, çok sağlam mücadele ediyorlar. Yani kalite farkı çok büyük. Bu çok bariz bir gerçek. Ya Inter zor da olsa kazanacaktır. Öyle diyeyim.
Hı hı. Udinese Napoli. Ben diyorum ki Napoli bu hafta da puanı kaybedecek ve e, Napoli iç sahaya bırakacak şampiyonluğu.
Ne, baronlardan duyum mu aldın?
Ya içime öyle doğuyor. Ben Napoli'yi biraz tanıyorum ama ettik. Ee, şeye gelebilir yani deplasmanda.
Ya şimdi vallahi Mert Hocam aslında çok yanlış bir şey demiyorsun. Olabilir. Neden olmasın ama. Şimdi bildiğim kadarıyla Udinese Napoli maçı Lazio Sassuolo maçından bir gün sonra. Ya Lazio puan kaybederse?
İşte diyorum ya Lazio da kazanacak bence. Napoli kaybeder.
Ya ben her ne olursa olsun bence Napoli yener.
Ha, ya, alır diyorsun. Udinese zor ama ya.
Evet.
İyi takım Udinese. Bakalım. Ağzına sağlık. Ee, neler getirecek göreceğiz. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Ya ekleyeceğim ya çok da bir şey yok. Ya çünkü ya Serie A zaten aylar önce bitmişti. Napoli'nin şampiyon olacağı çok bariz belliydi. Adamlar yani yok ettiler. Onun dışında ilk dört yarışı gerçekten e, çekici bir hal aldı. Özellikle şu artık son altı maç kaldığından itibaren oldukça güzel bir yarış bizi bekliyor. E, Verona'nın kümeden çıkma mücadelesi, yani bayağı böyle nasıl desem bir e, dizi platformu gibi işte aksiyon filmleri, dram filmleri, hani güzel bir yere doğru gidiyoruz ama hani bu güzel senaryoları artık güzel oyunla da süsleyin. Beyler ne olur top oynayın. Bakın yapmayın. Bakın elinizde çok güzel malzeme var. Seyir zevki olarak sunabilmeniz gerekiyor bunu. Hani ya Mert Hocam söylüyorum ya, elinizde çok iyi bir senaryo var. Hani müthiş bir film çıkacak elinizden ve hani nasıl desem gişe rekorları kıracaksınız ama seçtiğiniz oyuncuların bir tanesi bile profesyonel değil. Tam olarak bu oluyor şu an. Abi bunu yapmayın.
Evet.
Lütfen bunu yapmayın. Top oynayın.
Duyun Ata Hocamı, duyun.
Diyecek.
Bugünlük bizden bu kadar efendim. Atay'ı Serie A yetkililerinin programımızı izleyip bize kulak vermesini temenni ediyoruz. Ee, izleyicilerimizin de e, yani Serie A yetkililerine ulaşmanın dışında eğer beğendilerse çevrelerine yaymalarını yayınlarımızı ve e, kanala abone olup beğenip yorum yapıp paylaşıp bizi desteklemelerini rica ediyoruz. E, hafta içi maçlardan sonra görüşünceye dek de hoşça kalın diyoruz.